Herkese selamlar. NetworkTV ekranlarına hoş geldiniz. Ben Beşer Avadi. Sağ tarafımda Nail Yıldırım var. Sol tarafımda Hamza Akdemir var. Bugün sizlerle gündemle karşınızdayız arkadaşlar. İlk haberimiz Cyberpunk 77. Yeni bir konferans hazırladılar ve o konferansta gameplay gösterdiler bize. Artı olarak silahlar gösterdiler.
Evet.
Hikayelerle alakalı da gösterdiler.
Evet. Karakterleri gösterdiler.
Aynen. O zaman ilk karakterlerden başlayalım.
Tamam.
Karakterlerden girelim.
Senden başlayalım.
3 tane karakterimiz var. Birincisi Nomad, ikincisi Street Kid, üçüncüsü de Corpo bilmeyenler için. Bu karakterlerin hikayelerinin geçeceği mekanlar ve hikayeleri farklı. Oyunu etkiliyor hepsi. Nomad'le başlayalım o zaman. Nomad benim en sevdiğim karakter. Genel olarak çölde ve Nomad ailesinin içinde geçen bir hikayeye sahip. Benim hoşuma gitti açıkçası. Siz?
Sen ne düşünüyorsun?
Benim de hoşuma gitti. Diğer karakterleri de izlemiştim. Nomad en hoşuma gidendi. Yani diğerlerinin bulunduğu ortam beni biraz boğuyordu. Nomad'in ortamı daha hoşuma gitti. O yüzden ben Nomad'i daha çok sevdim.
Ya aslında ben konferans izlerken arkadaşlar şöyle oldu bende. Her karakter çıktığında ilk başlarda Street Kid'den başladılar. Ben baktım böyle, aa ben bununla oynarım dedim. Ondan sonra Nomad'den çıktı. Aa ben bununla oynarım dedim. Ondan sonra Kobo'la Corpo çıktı.
Corpo.
Ben baktım böyle dedim ki, aa ben bununla oynarım. Ondan sonra baktım böyle tüm karakterlerle oynama ihtiyacımı duydum. Yani ihtiyacı duydum. Ve gerçekten eğer bir oyun bunu yapıyorsa demek ki oyun gerçekten iyi bir oyun. Yani böyle hoş bir oyun duruyor. Ama en çok beğendim Nomad.
Nomad.
Diğer karakterleri anlatalım o zaman. Street Kid genel olarak sokakta geçen bir karakter ve evet ganglerle, o cyberpunk temasının içindeki gruplarla, çetelerle birlikte geçen bir hikayeye sahip.
Yani ganglerle falan.
Corpo genel olarak zengin ve lüks bir hayata sahip bir karakter.
Evet.
Hepsinin kendine göre farkları var. Bu kişiden kişiye göre değişir. Şu an üçümüz de Corpo'yu sevmedik. Corpo hiçbirimizin <laughs> favorisi değil.
<laughs>
Aynen. Ya oynanır.
Hepimiz Nomad.
Yine de oynanır.
Oynanır yani.
Yani şey hikayesi çekici bir hikaye gibi gözüküyor da karakter olarak hoşuma gitmedi.
Aynen oynanır. Evet.
Benim de. O zaman silahlara girelim. Bir de silahlarımız var tabii ki. O cyberpunk temasının içinde milyon tane farklı özelliğe sahip silah var. Bunların içinde yakın dövüş silahları, uzak menzil silahları var. Bir de benim en sevdiğim açıkçası smart weapons olan akıllı temalı silahlar.
Onlar zaten yani Cyberpunk teması bir silahlar kendileri.
Evet.
Ve böyle ne diyeyim böyle farklı tipler bir yani farklı tip silahlar vardı ve farklı şekillendirme vardı silahlara. Bu benim çok hoşuma gitti. Ama en çok katana'yı beğendim ben. Çok güzeldi böyle.
Aynen.
Yürürken adam kesiyorsun böyle. Çok hoşuma gitti.
Ben Katana'nın görünüşünü sevdim. O üstündeki keskin yerindeki o şey kırmızı şerit benim çok hoşuma gitti.
Ben Katana'nın vuruş hissiyatını sevdim en çok.
Aynen.
Dying Light'ı hatırlattığı için.
Çok hoşuma gitti. Aynı zamanda oyunun pompalarını da sevdim. Pompalı dediğin yani pompalı, gerçekten pompalı.
Aynen. Böyle bir adamın kafasını sıkıyorsun, adam kafasını uçuyor falan.
Gameplay
Yani kafa yok, o kafa direkt yok oluyor.
gayet güzeldi benim için.
Ama hakikaten çok güzeldi. Yani vuruş hissiyatı oyun temel olarak gerçekten vuruş hissiyatı çok güzeldi.
Hı hı. Evet.
Ben çok beğendim. Gösterdiler gameplay. Bence doyurucu bir gameplay gösterdiler. Ne kadar gameplay az gösterdiler ama doyurucu bir gameplay'di benim için yani. Ben beğendim açıkçası. Yani bu konferans bence önceki konferanstan daha iyiydi.
Aynen. Ya ben silahlar, şimdi konferansı geçtik de silahlar kısmında söylemek istediğim var. Ben silahları o kadar çok sevmedim sizin sevdiğiniz kadar. Çünkü yani ne kadar gelecekte geçse de oyun silahların çeşitliliği, özellikleri falan çok fazla olması oyunda oyun yani sıkıyor beni silahların çok şey olması, çeşitli olması. Mesela örnek verirsem ben Call of Duty'yi çok severim. Yani bayağı çok severim diğer oyunlara göre.
Hı hı.
Ama Call of Duty Infinity War Advanced Warfare çıktığı zaman o silahların çeşitliliği beni boğmuştu. Hani oynayamadım ama izlerken bile çok sıkılıyordum. Hani o yüzden ben oyunun yani Cyberpunk silahlarını sevmedim.
Ama bence şöyle arkadaşlar, yani benim fikrim bu.
Ha tabii ama tabii sevdiğim silahlar var ama ben diğerleri için söylüyorum.
He.
Şu çok gelişmiş silahlar için söylüyorum.
Şöyle mesela bence bu oyundan oyuna değişir bir şey. Yani mesela atıyorum sen örnek verdin Call of Duty'de mesela çok çeşitli silahlar olduğu için seni sıktı. Ama bence mesela bu oyun mesela bence fazla sıkmayabilir.
Evet.
Çünkü
Ben bir şey eklemek istiyorum.
Ya olabilir.
Ben genel olarak Call of Duty'yi ben de çok severim. Aynı zamanda Battlefield tarzı oyunları da çok seviyorum. Ben genel olarak ama böyle oyunlarda tabancayla oynamayı çok seviyorum, pistolle. Ve bu gameplay'de gösterdikleri, Nomad karakterinde gösterdikleri bir tane revolver var.
hı.
Revolver benim çok hoşuma gitti mesela. Oyunu oynayacak olursam ben genel olarak tabancayla oynarım.
Şu arabaya ateş ediyordu değil mi bir yerde?
Evet. Polis arabasına ateş ediyor.
Ekleyeceğiniz bir şey yoksa diğer habere geçeyim.
Bunun dışında yok.
Ha şey bir de hikayelerde şey hikaye olarak başlangıçta hikayelere tam giriş yapmadı. Yani sadece ortamları falan gösterdiler ya.
Aynen. Şu ana kadar
Ya ben şöyle düşünüyorum. Yani iki ihtimal var. Ya çok güzel bir hikayesi olacak ya da bok gibi bir hikayesi olacak. Ya pardon.
yok sıkıntı.
Neyse. Aynen. Ya şey ileride şey olabilir oyunda. Oyunun sonlarına doğru o üç hikayeyi birleştirebilir ve orada efsane bir bitiriş yapabilir.
Hı hı.
Bana öyle geliyor.
Ya şöyle aslında ben de bundan korkuyorum aslında. Şöyle oyunun hikayesi yani şu ana kadar hiçbir hikayeyle ilgili herhangi bir bilgi paylaşmadılar. Ya mesela önceki oyunlar mesela yani, CD Projekt Red oyunları daha önce böyle hafiften bir spoiler veriyorlardı mesela. Atıyorum Witcher 3'te Ciri arıyorduk biz mesela. Ya da atıyorum Witcher 2'de oradaki kralı savunacağız ya da kralı öldüreceğiz falan filan bir şeyler vardı. Ama bu oyunda mesela herhangi bir bilgi vermediler arkadaşlar. Ve böyle bir saçmalık var. İnsanın oturup oturup düşünür aslında. Yani tamam eyvallah grafikler çok güzel. Silahlar çeşitlendirmek çok güzel.
Çok fazla silah vardı. Ama hikaye ne olacak?
Hikaye şey olabilir mi mesela? Şimdi aklıma geldi. 3 tane karakterimiz var. 3 tane karakter de farklı ortamlardan geliyor. Ve bu üç karakter de savaşmayı bilen karakterler. Bu karakterler, sen mesela Nomad'i seçtin.
Ha, evet.
Sen Nomad'i seçtiğin zaman belki peşine Street Kid ve Corpo takılacak. Onları öldürmeye çalışacaksın mesela. Senin seçtiğin hikayeye göre diğer karakterleri de görebilme olasılığın var.
Öyle ama demek ki diğer 3 hikayeyi de geçersek eğer aynı hikayeyi oynayacağız bir daha.
Evet olabilir.
Sonuçta farklı görevler olacak ama aynı hikayeyi oynuyormuşuz gibi olacak.
Ha evet. Bana
Biliyorum, belki seçme şansı da verir. Belki Street Kid'le birlikte olursun yan yana aynı takımda Nomad oynarken.
ha, olabilir.
Böyle de artı olarak GTA 5 gibi oluyor.
Ya orası öyle tabii.
Bir yandan.
Bence şöyle olacak. Şimdi 3 hikayeyi de ayrı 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 oynayacağız. Mesela birinci hikayede hikayenin sonuna kadar gideceğiz ama sonunu görmeyeceğiz. Orada bence oyun bitecek. Yani oynatmayacak. Sonra ikinci hikaye oynayacağız. Üçüncü hikaye oynayacağız. Üçüncü hikaye bittikten sonra bir anda üçünün birlikte hikayenin bitişini göreceğiz bence. Bana öyle geliyor.
Olabilir, olabilir ama açıkçası ben bundan korkuyorum yani arkadaşlar. Böyle tamam ben firmaya gerçekten güveniyorum. Yani Witcher oyunları hepsini oynadım. Tamam mı? Ve gerçekten çok hoşuma gidiyor. Çok güzel yapmışlar yani.
Ya bence büyük ihtimal güzel bir oyun olacak.
Yani bence de çok güzel bir oyun olacak ama şundan korkuyorum ben. Yani acaba hikaye tarafından patlayacak mı oyun? Böyle elimizde kalacak bir oyun mu olacak?
Ya ihtimali var ya, yok değil.
Ya da böyle kendisini tekrar tekrar eden bir oyun mu olacak diye ondan korkuyorum ben. Başka ekleyeceğiniz bir şey var mı?
O zaman
Bilmiyorum.
geçelim diğer gündemimize.
Yani
Diğer haberimiz arkadaşlar, Vampire The Masquerade Bloodlines 2 yine de ertelendi arkadaşlar. 2017-2018'den beri hala erteleniyor oyun.
bence oynamayız.
Oyunu <laughs>
Ya sıkıntı nerede biliyor musunuz? Bazı insanlar erken satış aldılar ya da erken, ne diyorlar ona? <clears throat> Erken erişimde satın almışlar oyunu. Tamam mı? Ve yani tamam pahalı bir oyun değildi. 30-40 TL ile almışlar. Tamam yani değmez paranın hakkında konuşmaya. Ama kaç yıl oldu arkadaşım ya?
yani
Kaç yıl oldu? Hala erteleniyor oyun ve 2020'nin ortalarında ya da 2021'in sonlarında doğru çıkacak bir oyun. Öyle ertelendi yani yanlış hatırlamıyorsam. Çok saçma. Oyun hala erteleniyor.
<laughs> Evet çıkmaz.
Tamam eyvallah. Oyun tamamlamadan önce ya da oyun tam sürümünü ya da en güzel haline getirene kadar çıkarmaya istemiyorlar. Anlıyorum bunu ve bu çok güzel bir şey aslında bakarsan.
Yani tabii.
Ama yani <laughs> yeter. Çıkarın ama artık şu oyunu yani. Oynayalım, çıkarın bu oynayalım.
diğer habere geçelim.
Diğer haberi The Last of Us 2 ya da The Last of Us Part 2'nin yeni güncellemesi geldi arkadaşlar.
Evet. Zorluk seviyesi getirdiler. Yeni gerçekçinin de gerçekçisi seviyesinde bir yenilik getirdiler. Bunun yanında bir de farklı modlar getirdiler. Ekranda görebileceğiniz şeyleri değiştirebileceksiniz gördüğünüz şeyleri. Müzikleri değiştirebileceksiniz. Karakterlerin replikleriyle oynayabileceksiniz yanlış değilsem. Yenilikler getirdiler.
Yani eğlenmek için güzel. Oyunu tekrar oynamak isteyenler varsa yenilik sunuyor. Güzel bir yenilik.
Bence güzel bir şey yani.
Yani bence de.
Sonuçta oyun güzeldi zaten kendisinin. Hikayesi zaten tartışılmaz bir hikaye vardı onda. Yeni bir güncelleme böyle en gerçekçi halini getirmesi bence çok hoş bir şey. Yani sonuçta düşünsene sen önce mesela atıyorum bir ok atıyorlar sana. Sen bir oktan ölmüyorsun yani bir oktan iki oktan işte.
Şimdi Permadeath geldi. Tek diyorsun.
Şimdi tek yedin ölüyorsun direkt. En gerçekçi.
Tek atışta. Tek atışta.
İşte çok çok güzel bir şey bence.
Ya bence güzel yani. Oyunlar zaten oraya doğru kaysın. Mesela eski oyunları oynuyorum.
Aynen.
Adam bana 100 kez sıkıyor, ölmüyorum falan. Ben adam bir kez sıkıyorum, ölüyor.
Ya mesela eski oyunlarda birkaç oyun var mesela böyle bir vuruştan ölüyorsun ya da mesela atıyorum yeni oyunlardan bir örnek mesela versem ben neydi adı oyun unuttum.
Apex Legends var.
Ha, Apex Legend vardı mesela aynen.
3 şarjör boşaltıyorsunuz, adam ölmüyor.
İşte A Plague Tale Innocence mesela orada bir vuruştan ölüyorsun zaten oyunda. O çok güzel bir şey mesela. Ama oyunun gerçekçiliği gösteriyor ve oyunun zorluğu arttırıyor biraz. Aslında A Plague Tale Innocence oyunu fazla zor bir oyun değildi arkadaşlar.
Bu kişiden kişiye göre değişir tabii ki zorluk
Kesinlikle.
Evet, tabii.
seviyesi. Ben genel olarak mesela normal ya da hard seviyede oynamayı seviyorum. Tabii oyunu bu gerçekçi oyun modu gelince oyunu içine daha çok girebiliyorsunuz. Hikayenin içinde hissedebiliyorsunuz kendinizi. Karakterinizin hayatta kalması için daha çok çaba veriyorsunuz. Güzel bir şey bence. Oynanabilir.
Kesinlikle.
Denenir.
Başka bir şey eklemek istediniz mi? Başka bir haberime geçeyim.
Hadi geçelim.
Diğere geçelim.
Tamam.
Başka diye.
Son haberimiz arkadaşlar.
Diğer haberimiz EA Access ile ilgili. Eskiden EA Origins vardı. Bu EA Origins'te iki paket vardı. Basic ve profesyonel paket vardı. İsmini hatırlamıyorum, profesyonel olmayabilir. Ama bunun şimdi EA Access diye Steam'e gelen Basic versiyonu var. Bu EA Access ne işe yarıyor diye sorarsanız EA'de çıkan oyunları gecikmeli olarak belli bir ücret karşılığında aylık veya yıllık olarak oynayabiliyorsunuz. Mantık olarak oyunu kiralıyor sayılıyorsunuz. Aylık 12 lirayken yıllık 65 lira gibi bir fiyata sunuluyor bize Steam üzerinden. Bu tabii ki ucuz bir fiyatlama. Euro ve dolar kuruna bakarsak biz zaten Steam pazarını ucuza kullanıyoruz. Bence gayet güzel.
Bence de.
Yani düşünsene sen tüm EA oyunlarını 12 TL aylık ya da 65 TL yıllık olarak tüm oyunlarını oynayabiliyorsun.
Evet.
Tabii Star Wars Jedi Fallen oynamıyorsun arkadaşlar çünkü daha gelmedi. Ama gelir, gelir bence ilerideki
Yani
Gelecek tabii.
zamanlarda.
gelir.
Yani ama düşünsene mesela Battlefield 5 oynuyorsun, Battlefield 1 oynuyorsun ya da atıyorum Star Wars eski oyunları oynayabiliyorsun. Need for Speed'ler bilmem ne onlar hepsi oynayabiliyorsun ve 65 TL yıllık olarak yıllık düşünsene 12 ay 65 TL yani bence şu
Oğlum hiçbir şey.
Gayet ucuz, gayet güzel bu arada.
Yani hiç yok kanka, hiçbir şey yani.
an
Gözümde 0 lira gibi duruyor şu anda 65 lira.
aynen.
Yani bir Netflix'e 40 lira vermektense aylık buna yıllık 65 lira vermek hiçbir şey.
<laughs> Aynen.
Hiçbir şey.
Yani bence şu an Avrupa pazarında ya da Orta Doğu pazarında diyebilirim. En ucuz kullanan biziz yani Türkiye'de şu an bunu.
Evet.
Yani düşünsene sen çarptığın zaman da 12 TL 2,5 euro mu oluyor? Kaç euro mu oluyor? Böyle bir şey yani.
Bir dakika. Türkiye'de yıllık 65 lira. Avrupa'da da yıllık 65 euro mu?
Hayır.
Hayır. Farklı bir fiyatlandırma var orada.
Hayır. Evet.
Ama en ucuzu biz kullanıyoruz şu an yani.
Biz tabii böyle online pazarlarda Steam, Origin'de değil, Origin'de farklı, Epic Games'te de farklı. Fakat Steam üzerinde biz dolar kurunu daha aşağıdan alıyoruz. Dolar kuru sabit, sürekli değişen bir şey değil. Biz oyunları genel olarak ucuza oynuyoruz.
Aynen. Ya bir de şöyle bir şey de söyleyeyim.
Öyle düşünüyorum.
Eskiden yani eskiden diyorum da hala devam ediyor aslında. Origins platformda Basic var. Profesyonel dediğin gibi de var. İkisi de ücret olarak kullanıyorsun aylık ama onlar farklı bir ödeme, farklı bir fiyatlandırmayla karşımızda duruyor. Ve oradaki oyunlar aynısı Steam'deki satılan EA Access paketinde bulunan bir oyunlar yani. Bence bu çok güzel bir şey ve oyuncular için yani çok hoş duruyor yani.
Evet.
Evet tabii ki yani. Bence bütün oyuncular alır.
Ya bence ben net alırım.
Çoğunluğu.
Ben çıktığı günde alıyorum yani zaten. Zaten arkadaşlar şöyle şu an çıkmadı. Bunu söyleyeyim ya. Şu an gidip
Profesyonel kısmı kaç lira?
profesyonel kısmı Steam'e gelmiyor.
Oğlum nasıl olabiliyor bu?
<laughs>
Do not disturb de ya. Do not disturb ya. Alo. Hadi. Evet arkadaşlar, bugünlük NetworkTV bu kadardı. Gündem konuları geldikçe, bize ulaştıkça tabii ki sizlere bunu bildireceğiz. Videoyu eğer sonuna kadar izlediyseniz çok teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Sizin eleştirileriniz bizim için çok önemli. O zaman görüşmek üzere.